Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, Allahü Teala ayet-i kerimelerinde bizlere çok güzel, hem ferdi olarak hem de içtimai olarak dikkat ettiğimiz tarzda, takdirde çok rahat edeceğimiz, huzur bulacağımız fevkalade kıymetli nasihat ve öğütlerde bulunuyor Cenab-ı Hak. Aklı başında olan Allahü Teala'nın bu tavsiyelerine, bu emirlerine riayet eder ve Cenab-ı Hakk'ın bu emirlerine saygılı olursa mutlaka kazanan kendisi olacaktır ve bundan mutlaka istifade edecektir. Ama buna aykırı davrananlar da mutlaka cezasını görecek. Hem dünyada hem de ahirette bunun sıkıntısını çekeceklerdir. Allahü Teala Hazretleri şöyle buyuruyor ayet-i kerimede. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ رِئَاءَ النَّاسِ وَلَا يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَلَا بِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَنْ يَكُنِ الشَّيْطَانُ لَهُ قَرِينًا فَسَاءَ قَرِينًا. Mallarını insanlara gösteriş için harcayıp da aslında Allah korusun Allah'a ve ahiret gününe inanmayan kimseler var ya, İşte şeytan onların arkadaşıdır. Ve o şeytan ne kadar kötü bir arkadaştır buyuruyor Cenab-ı Hak. Onlar şeytanın telkinlerine uymuşlardır. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretlerine, Cenab-ı Hakk'ın büyüklüğüne, azametine inanmıyorlar. Ahiret gününe de itibar etmiyorlar. Ahiret gününe de inanmıyorlar ama sırf insanlara gösteriş olsun diye mallarını, mülklerini sözüm ona dağıtıyorlar. Ondan başkalarını da istifade ettirmek istiyorlar. Ama onların bu yaptıkları iş tamamen bir riya ve gösterişten ibarettir. İnsanlar hakkında övücü, sitayişkar sözler söylesinler, kendilerini methetsinler diye bu şekilde hareket etmektedirler. Allah korusun. Bu şeytanın onlara bir telkininden başka bir şey değildir. Şeytan onlara böyle kötü yolları telkin eden bir arkadaştır. O ne kötü arkadaştır buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve mâzâ aleyhim lev âmenû billahi vel yevmil âhiri. Ne olurdu Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş olsalardı? Ne kaybederlerdi? Ne zararları olurdu?
Bundan hiçbir zararları olmazdı. Yani Allah'a ve ahiret gününe inanmış olsalardı, onu kendileri için kabul edilmesi mutlak zaruri bir iman esası olarak benimsemiş olsalardı. Ve enfekû mimma razakahumullah. Ve Allah'ın kendilerine ihsan ettiği imkanlardan, maddi varlıktan Allah rızası için harcamış olsalardı. Bundan ne kaybederlerdi? İnsanoğlu işte gelip geçici bir dünya menfaati için, insanlar arasında sağlayacağı bir itibar ve cah için, insanların kendisini kısa bir süre için met etmeleri ve onların takdirine kavuşabilmek, fani olanların takdirini kazanabilmek maksadıyla onlar bir koskoca sonsuz ebedi hayatı feda etmişlerdir. Ne kadar çirkin ve kötü, yanlış bir davranış içine girmişlerdir onlar. Ve kânallâhu bihim alîmâ. Allah onların bütün hallerini, bütün niyetlerini, bütün özelliklerini aslında bilmektedir Cenab-ı Hak. Ama onlar bunu düşünemediler. Aldandılar. Onlar bu yanlış davranışın içinde kendilerini aldattılar. İnnallâhe lâ yazlimu miskâle zerra. Allah kullarına en küçük zerre miktarı haksızlık etmez. Zulmetmez Cenab-ı Hak kullarına. Allahü Teala kullarına çok merhametlidir. Son derece şefkatlidir kullarına. Ve kullarının herhangi bir şekilde mutazarrır olmasını, zarar görmesini, haksızlığa uğramasını istemez Cenab-ı Hak. Ve in teku haseneten yudaifa. Bir tek küçük iyilik olsa onu Cenab-ı Hak katlayarak mükafatlandırır. İnsanlar şu fani ömürleri içerisinde Allah rızasını düşünerek küçücük bir hayır işleseler, son derece haizi ehemmiyet olmayacak ölçüde bile basit bir iyilik yapsalar bile Cenab-ı Hak onların bu iyiliğini zayi etmeyecek, ona kat kat mükafat ihsan edecektir Cenab-ı Hak. Ayet-i kerimede biliyorsunuz Allahü Teala Hazretleri çeşitli vesilelerle iyilik yapan, güzel iş ile huzur hakka çıkanların asgari bunun 10 katıyla mükafatlandırılacağını Cenab-ı Hak müjdelemiştir. Men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha. Ayet-i kerimede böyle buyurulduğu gibi Cenab-ı Hak Allah yolunda mallarını harcayan kimselerin Fevkalade büyük mükafatlara, bunun üstünde de büyük ödüllere kavuşacağını müjdelemiştir Cenab-ı Zülcelal Hazretleri. İşte ayet-i kerimede ve in teku haseneten, bu yapılan iş küçük bir iyilik, bir güzellik, Allah'ın razı olacağı güzel bir iş olursa yudaifha, Allah o yapılan işi kat kat mükafatlandırır. Ve yu'ti min ledunhu ecran azima, kendi hazine-i sübhanisinden Cenab-ı Hak ona çok büyük mükafat ve ecir bahşeder Cenab-ı Hak. Kendi hazinesinden, kendi indinden ona Cenab-ı Hak büyük mükafat ihsan eder. فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. Onların hali nice olacak buyuruyor Cenab-ı Hak. فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّةٍ بِشَهِيدٍ. Her ümmetten onların hallerine şahit olacak bir peygamber, bir şahit getireceğiz. O şahit geldiği zaman onlar Allahü Teala'nın emirlerini bildirmiş, Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu yolu tebliğ etmiş olan o peygamberlerin emirlerine uymadıkları takdirde, ona karşı geldikleri takdirde huzur-u hakta bu durum ortaya çıkınca onların hali nice olacak? Ne yapacaklar o zaman? وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. Seni de ey Resulüm bu insanlara biz şahit olarak getireceğiz. Sen de Allah'ın emrini, Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu yolu onlara bildirdiğin orada tebeyyün edecek, ortaya çıkacak. Bu durumda onlar ne yapacaklar? Nasıl hareket edecekler o zaman? Nereye sığınabilirler acaba? يَوْمَئِذٍ يَوَدُّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَعَصَوُوا الرَّسُولَ لَوْ تُسَوَّى بِهِمُ الْأَرْضُ وَلَا يَكْتُمُونَ اللّٰهَ حَدِيثًا. O gün inkarcılar ve Allah'ın Resulüne karşı gelenler, isyan edenler, Resul aleyhissalatu vesselam Hazretlerinin emrini dinlemeyen, haşa ona kulak tıkayan, onunla alay eden kimseler o gün ne yapacaklar? لَوْ تُسَوَّى بِهِمُ الْأَرْض. Yeryüzünün dümdüz olmasını, hani bizim Türkçe'de bir söz var. Ah yer yarılsaydı da yerin dibine geçseydim. Aşırı utanma ve hicap duygusundan bazı insanlar öyle derler. Aşırı pişmanlıktan, o korkunç sahneyle yüz yüze gelmekten o kadar son derece hacil duruma düşecekler. Öyle perişan olacaklar ki yeryüzü bizi yutsa da dümdüz olsak ve bu suretle yerin altında kaybolsak diyecekler. Bizi yeryüzü içine aldıktan sonra tekrar düzlense, tesviye edilse diye düşünecekler. Böyle bir temenni içinde bulunacaklar.
وَلَا يَكْتُمُونَ اللّٰهَ حَد۪يثًا. Allah'tan onlar hiçbir sözü dünyadayken şuursuzca, sorumsuzca, pervasızca söyledikleri hiçbir sözü saklayamayacaklar. Allahü Teala'nın huzurunda her şey apaçık ortaya çıkacak. Allah korusun. Cenab-ı Hak her şeyi o kadar açık, o kadar net ve sarih olarak bildirmiş ki kulların huzuru hakta mazeret dermeyan edecek. Mazeret olarak ortaya sürecekleri hiçbir sebep kalmıyor. Allahü Teala her şeyi gayet açık olarak bildirmiş kullarına. Ya eyyühellezine amenu la takrabus salate ve entum sukara hatta ta'lemu ma tekulune. Ey müminler, ey iman sahipleri, ne söylediğinizi bilmeyecek derecede sarhoş bulunduğunuz zaman namaza yaklaşmayınız. Bu ayeti kerime biliyorsunuz Cenab-ı Zülcelal Hazretleri sana içki ve kumardan soruyorlar buyurmuştu Cenab-ı Hak. Yes'elûneke anil hamri vel meysir. Kul fîhimâ ismun kebîrun ve menâfi'u linnâs ve ismuhumâ ekberu min nef'ihimâ. Sana kumar ve içki ve kumardan soruyorlar buyuruyor Cenab-ı Hak. Onların kul fîhimâ ismun kebîrun ve menâfi'u linnâs. O ikisinde büyük günah ve insanlar için bazı faydalar vardır buyurmuş Cenab-ı Hak. Ama onların günah ve zararı faydasından çok büyüktür buyurmuş ayet-i kerimede. İkinci merhale olarak müminlere Cenab-ı Hak içkiyi kesin olarak haram kılmadan önce ey müminler, ne söylediğinizi bilemeyecek derecede sarhoş olduğunuz zaman namaza yaklaşmayın. Namaz müminin Rabbına en çok yakın olduğu zamandır. Allahü Teala'ya kulluk vazifesinin en yüce ve en ulvisidir. Aklı başında olan müminler bu hikmeti düşünerek Cenab-ı Hakk'ın huzurundan bizi uzaklaştıran bir fiilin mutlaka terk edilmesi lazımdır diyerek kesin bir yasaklama gelmediği halde bu ayeti kerimenin nüzulüyle birlikte derhal içkiyi terk etmişlerdi. İşte ayeti kerimede Cenab-ı Hak ne söylediğinizi bilmeyecek derecede sarhoş iken namaza yaklaşmayın buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve la cunuben illa abiri sebilin hatta tagtesilu. Ve gusledip yıkanıncaya kadar da yine namaza yaklaşmayınız buyuruyor Cenab-ı Hak. Ancak siz yoldan Yol olarak geçmek zorunda bulunduğunuz ibadethanelerden geçmeniz dışında mutlaka gusletmek suretiyle gusül vazifesini yıkanmanız icap eden durumlarda yıkandıktan sonra ancak namaza yaklaşacaksınız buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve in kuntum merda, eğer hasta iseniz, ev ala seferin veya yolcu iseniz, seferde bulunuyorsanız, ev ca'e ahadun minkum, veya sizden birisi gelirse minel gaiti, defi hacetten, ah buyurun, her defi hacet etmekten gelirse sizden biriniz, ev lâmestumun nisâe, veya kadınlara temas ederse, burada mülameseyi İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri cima olarak manalandırmıştır. Abdullah İbni Abbas radıyallahu teala anhuma'dan gelen bir rivayete istinaden. İmam-ı Şafii Hazretleri ise buradaki mülameseyi doğrudan doğruya kadına dokunmak şeklinde almıştır ki kadına dokunduğunuz takdirde felen tecidu mâen, ve su bulamazsanız veya suyu kullanma imkanınız olmazsa, su bulamaz, su yoksa veyahut da su olduğu halde onu kullanma hastalık dolayısıyla veya bir başka sebeple suyu kullanma imkanınız bulunmazsa feteyemmemu sa'iden tayyiben, temiz toprakla teyemmüm ediniz. Teyemmüm kasıt manasına, niyet manasında. Müminin suyun bulunmadığı takdirde bile temizlik adet ve itiyadını, temizlik vazifesini ihmal etmemesi için niyetinde temizlik kastını muhafaza etmesi ve saklaması icap ediyor. İşte teyemmüm bunun için müminlere farz kılınmıştır suyun bulunmadığı takdirde. Saiden tayyiben, temiz bir toprakla teyemmüm ediniz. Femsehu bi vucuhikum. O temiz toprağı yüzünüze ve eydikum, ve ellerinize sürünüz. Tabi elleriniz derken burada dirseklerle birlikte ellere sürülecektir. İnnallâhe kâne afuven gafûrâ. İşte bu ayeti kerimelerde görülüyor ki fıkıh kitaplarının zarureti hadis-i şeriflerle açıklanan, tatbikatı gösterilen hususların teferruatlı ve uygulamalı bir şekilde öğrenilebilmesi yine müminlerin, Müslümanların fıkıh kitaplarına müracaatını zaruri kılıyor. Ayet-i kerimenin bu kadarcık bir tefsirine müracaat eden kimse abdestin, teyemmümün ne şekilde olacağını da elbette ki bilmeyecektir. İşte bundan dolayı ibadetlerin her türlü uygulaması, tatbikatı yerine getirilmesi müminlerin fıkhi mevzuları öğrenmelerine bağlıdır.
Femsahu bivucuhikum ve eydikum. O temiz toprakla yüzlerinizi ve ellerinizi meshediniz. İnnallâhe kâne afuven gafûrâ. Allahü Teala Hazretleri çok affedici, afüv kelimesi çok affeden demek. Mübalağa sigasıyla gafura da çok bağışlayan manasında. Çok bağışlar Cenab-ı Hak kullarını, onların hatalarını affeder, kusurlarını bağışlar. Elem tera ilellezine utu nasiben minel kitabi. Kendilerine kitaptan bir nasip verilmiş. İlimden ve kitaptan kendilerine bir pay ihsan edilmiş. Allah'ın emirlerine, Cenab-ı Hakk'ın ahkamından, Cenab-ı Hakk'ın dininden, diyanetinden önemli meseleler öğrenmiş kimseler demek. Allahü Teala'nın vahyettiği kitaptan kendilerine bir hisse, bir pay, bir nasip verilmiş olan kimseleri sen görmedin mi? Yeşterûne dalalete. Onlar dalaleti satın alıyorlar. Sapıklığı istiyorlar. Allah'ın doğru ve Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu yol ve Allah'ın beğendiği hidayet dururken onu veriyorlar. Onun mukabilinde ona karşılık olarak dalaleti benimsiyorlar. Dalaleti alıyorlar. Sapıklık yolunu tercih ediyorlar, Allah korusun. Ve yuridune en tedillus sebil. Ve onlar aynı şekilde yolu sapıtmak istiyorlar. Doğru yolu bozmak istiyorlar. Dalalete düşmek istiyorlar. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretlerinin beğenmediği, razı olmadığı yolda bulunmak istiyorlar. Allah muhafaza buyursun. İşte onların hallerini görmedin mi? Onların bu durumlarına muttali olmadın mı buyuruyor Cenab-ı Hak. Ayet-i kerimede baştan itibaren görüyorsunuz. Bir taraftan riya yasaklanırken, riyakarlık müminlere haram kılınırken, ayet-i kerimenin son bölümünde Cenab-ı Zülcelal Hazretleri müminlere abdest almanın önemini, temizliğin ehemmiyetini telkin etmiş, sarhoşluktan kaçınmalarını onlara telkin etmişti, tavsiye etmiş. Ondan sonra da ehli kitaba telmihte bulunarak Cenab-ı Hak onların dalalet yolunu tercih eden davranışlarını kınayarak müminlere hak yolunda bulunmanın ehemmiyetini hatırlatmıştı Allahü Teala Hazretleri. Cenab-ı Hak rızasına uygun, rızayı barisine muvafık en güzel yolu seçmeyi ve o yolda berkarar olmayı nasip etsin cümlemize.
Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.